Aslında mesele şu, HDP'ye baktığımız zaman HDP uzun süreden bu tarafa özellikle 7 Haziran'dan itibaren kullandığı dil daha çok Kandil'in, PKK'nın siyasi söylemlerini bir anlamda kamuoyunda ya da Türkiye siyasetinde meşrulaştıran ve tamamen de bir propaganda aracına dönüşen bir siyasal parti konumunda. Dolayısıyla burada HDP'nin ya da HDP'nin diğer bileşenlerinin ya da bir üst konumda olan Demokratik Kongreler Partisi'nin almış olduğu bu kararlar aslında uzun süreden beri Kandil'in dillendirmiş olduğu meseleler. Dolayısıyla aslında burada HDP ve HDP'nin bileşenlerine baktığımız zaman bu hafta sonu açıklanan 14 maddeyle birlikte hem Kürt toplumuna hem de Türkiye toplumuna 7 Haziran öncesinde vermiş oldukları sözlerden bir dönüş ve bir anlamda kendi halklarını ya da kendi tabanlarını da kandıran, kendi tabanlarına da yalan söyleyen bir durumun da ortaya çıktığı net olarak anlaşıyor. Şunu demek istiyorum. Seçimler öncesinde HDP bir Türkiyelileşme siyaseti başlatarak şunu söylemişti. Biz bundan sonra Türkiye'de Kürt meselesinin çözümüne dair, geleceğine dair bütün istişareleri, bütün müzakereleri silah olmadan demokratik bir ortamda tartışacağız ve Türkiye'nin batısının da bir anlamda hassasiyetlerini gözeterek bu süreci yürüteceğiz demişlerdi ve hatırlayalım, seçimlere gidildiği dönemde ne öz yönetimden ne özerklikten ne de bu hafta sonu biraz daha netleşerek bir egemenlik alanıyla ilgili bir devletleşme süreciyle ilgili herhangi bir şey söylememişlerdi. Bu anlamda Türkiye'nin batısına vermiş oldukları sözden caydıklarını ve bunun bir siyasal taktik olduğu anlaşılıyor. Öbür taraftan kendi tabanına, hatta Kürt toplumuna vermiş oldukları sözden de caymış oldular. Şunu söylemişlerdi uzun süreden beri HDP ve HDP'nin bileşenleri, yani siyasal kanadı, PKK'nın biraz daha siyasal uzantıları şunu söylemişlerdi. Bundan sonra Kürt toplumunun hakları silahın gölgesinde değil, demokratik müzakerelerle bölgenin bir anlamda yeniden kalkındırılması, siyaseti bir enstrüman olarak mecliste kullanarak Kürtlerin de meseleleri çözülecekti ve aslında Kürt toplumu da bir uzun dönemdir silahların gölgesinde yaşayan Kürt toplumunun da aslında geleceğine yönelik olarak bir vaatte bulunmuşlardı. Bu 14 maddeyle birlikte hafta sonu açıklanan ve uzun süredir HDP'nin de dillendirdiği özelleşme ve öz yönetim, hatta devletleşme lafının da telaffuz edilmesi aslında buradaki söylemlerinin tamamen bir siyasal pragmatizm için kullandığı ve dolayısıyla da gelinen süreçte siyaseti değil silahı öne çıkararak Kürtlere siyaset yoluyla demokratik haklarının kazanılması değil, Kürtlere bu anlamda silahlarla ölümü vaat eden bir siyaset geliştirdiğini görüyoruz HDP'nin.
Peki bunu neden yapıyor? Yani silahlarla, şiddetle, savaşla, sokak terörüyle, şehir terörüyle bu kadar baskı altına bu milleti, bu toplumu neden alma gayreti içinde PKK? Yani bu zulmü neden yapıyor?
Yani bunun birkaç tane aslında açıklama biçimi var. Birincisi şu, Kuzey Suriye'de yaşanan gelişmelerin neticesinde ve Suriye'de iç savaştan sonra oluşan iktidar boşluğunda Kuzey Suriye'deki Kürt unsurlar hem bölgesel hem de küresel gelişmelerin de bir neticesi olarak Kobani'de ve Rojava'da bir kantonlaşma sürecine girdiler ve bu kantonlaşma sürecine giderken hatırlayalım, kendilerine tabi olmayan, kendilerini desteklemeyen tüm diğer etnik unsurları dışladıkları ve bölgeden göçe zorladıkları gibi aynı zamanda da Kürtleri de, kendilerine tabi olmayan Kürtleri de bu bölgeden göçe zorlamışlardı ve bunun sonucunda da tabii ki Kuzey Suriye'de yaşanan ve Suriye İç Savaşı'nın da getirmiş olduğu, DAEŞ'in bölgeye yerleşmesinin ortaya çıkarmış olduğu durumla birlikte Kuzey Suriye'de bir kantonlaşma süreci yaşadılar ve kendileri açısından bu bir başarıydı. Dolayısıyla da gelinen süreçte Türkiye'de de benzer bir süreci ortaya koyarak öncelikle şunu yapmaya çalıştılar. Temmuz'dan itibaren çözüm sürecinin sona ermesinden itibaren, çatışmaları tekrar başlatmalarından itibaren bazı yerlerde özerklik ilan ederek hendek siyasetini devreye soktular. Bu süreçte öncelikle şöyle düşünmüşlerdi. Toplumun büyük çoğunluğu kendilerine tabi olacak, kendilerine destek verecek. Destek olmayan az bir kısım da göçe zorlanacaktı. Ama bu hem öz yönetime destek ve özellikle öz yönetim taleplerine destek verilmediği gibi PKK'nın silahlı mücadelesinden de bölge halkının büyük çoğunluğunun rahatsız olduğu ve PKK ve HDP'ye destek vermediklerini biliyoruz. Bu süreçte kitlesel göçler yaşanınca bu sefer tam tersi bir siyasetle göç edenleri tehdit eden, bir daha bölgeye dönüşünün zor olacağı, hatta işte mallarına el konacağı, evlerini başkalarının kullanacağına yönelik bir siyaset izlendi. Aslında burada yapılmak istenen şey şu: zorla bölgede Bir anlamda çatışmanın seyrini yükselterek devletin de hata yapmasını belki bu süreçte sağlayarak kendilerine destek vermeyen Kürt toplumsal kesimlerini de destek vermeye yönelik olarak zorlamak. Dolayısıyla burada uluslararası konjonktürün de buna müsait olduğu düşünülüyor. İşte bir taraftan Rusya ile uçak krizinin ardından Rusya'nın Türkiye'ye yönelik söylemleriyle birlikte HDP'nin hemen Moskova'ya giderek HDP yöneticilerinin Rusya ile istişare etmesi ya da DAEŞ'in bölgedeki alan hakimiyetiyle ilgili PYD ve PYD üzerinden diğer seküler Kürt gruplarının desteklenmesi, tüm bu unsurlar birlikte düşünüldüğünde hem Kandil, PKK hem de HDP bileşenleri burada bu konjonktürden de yararlanarak, bu çatışma sürecinden de yararlanarak aslında bir Kuzey Suriye'de yaşananlara benzer belirli yerlerde bir alan hakimiyeti sağlamaya çalışıyorlar.
Peki.
Ama şunu da gördüler gelinen süreçte Kürt toplumunun kendilerine destek vermemesi ve hendek siyasetini gittikçe ölümleri ortaya çıkarması şu anda HDP ve HDP siyasetçilerinde bir çıkmazda olduğu ve her gün farklı bir söylemle kendi tabanına da en azından çeşitli şeyler vaat etmiş gibi görünme düşüncesinin de bir neticesi bu.
Peki. Şimdi